Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, hoş geldiniz. Bugün bir hadis-i şerifi hep birlikte öğreneceğiz inşallah. Kanaatle alakalı hadis-i şerifin manasını bizler alt tarafta toplu olarak manasını sizlere yansıttık. Fakat bizler Arapça kısmını okuyarak kelime kelime mana vereceğiz siz değerli izleyicilerimiz için. Başlıyoruz. Lev enne libni Adem'e, şayet Ademoğlu için olsa vadiyen, bir vadi dolusu min zehebin, altın. Ademoğlu için bir altın dolusu vadi olsa, ehabbe, o Ademoğlu, insanoğlu ister. Ne ister? En yekune lehu, kendisi için olmasını, vadi yani iki vadi olmasını ister. Yani bir tane vadisi olsa ikincisini de ister. Birincisiyle yetinmez. Velen yemle'e fâhu, o insanoğlunun, Ademoğlunun ağzını dolduramaz. İlle turabu, ancak toprak o kişi insanoğlunun ağzını doldurur. Yani insanoğlu öldükten sonra artık bu dünyadan elini eteğini çeker. Fakat o zaman da iş işten geçmiş olur buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ademoğlu için, insanoğlu için en doyurucu şey kanaattir. Dünyaya gerektiği kadar değer vermesini sağlayacak e, düşünce Peygamber Efendimizin buyurduğu üzere kanaattır. İnsanoğlu kanaat edecek. Başka bir hadis-i şerifinde el kanaatu kenzun buyurur Peygamber Efendimiz. Kanaat hazinedir buyurur. İnsanoğlu ancak o zaman tatmin olabilir. Elindekiyle kanaat ettiğinde yukarıdakilere, kendisinden yükseklere, daha varlıklı olanlara bakmayı bırakıp elindekiyle yetindiğinde o zaman hayatından lezzet alır, tat alır ve hayata geliş hedefinden o zaman şaşmaz buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yetubullahu ala men tab. Ve yetubu, Allah kabul eder. Ve yetubullahu, Allah-u Teala tövbeleri kabul eder. Ala men tab, tövbe edenler üzerine, yani tövbe edenlerin tövbesini Allah kabul eder. Peygamber Efendimizin burada bunu ifade etmesinin sebebi de Kanaatkar olmayan bir insan, Ademoğlu her an hataya meyilli olur. Daha fazla kazanmak için, daha yüksek makamlara çıkmak için birçok hatalar yapabilir. Fakat Allah-u Teala bu kişiler tövbe ettiği müddetçe onların da tövbesini kabul eder. Hiçbir zaman Allah'ın e, rahmetinden ümit kesmemeli Ademoğlu buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu videomuz buraya kadar kıymetli izleyenler. Videolarımızı beğenmeyi ve Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.